Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İlk sorumuza hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız? Şu ana kadar işlediğimiz her şeyi bir hızlıca pratik edeceğiz. Divide and Conquer mantığını bir anlamaya çalışacağız. Bu videonun altındaki doküman üzerinden soruya ve soruya başlamadan önce okumanız gerekenlere erişebilirsiniz. Çok uzatmadan isterseniz çok hızlı bir şekilde çözümümüze geçelim. Hadi bakalım. Sorumuz 100 sayısına kadar olan 2 ya da 3'e bölünün yazmışım. Bölünen sayıların toplamını bulan bir program yazmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bir for döngüsünü hatırlayalım. For döngüsüyle birlikte 100'e kadar olan sayıları bir bastıralım. Hatta biz örneklendirmek açısından for i in range diyelim. For i in range 10 diyelim. Print i diyelim. Kodumuzu çalıştıralım. Shift Enter'la çalıştırıyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 9'a kadar gidiyor. Tamam. Biz de zaten 100 sayısına kadar, e kadar bastıracağız. Ve daha sonra bunun içerisine bazı ifadeler eklemem gerekiyor. Yani ne yapmam gerekiyor? Öncelikle soruyu böldüğüm zaman 2'ye bölünme muhabbetini nasıl yapacağımı çözmem lazım. Mesela 3 sayısının 2'ye bölünüp bölünmediğini kontrol etmek için %2 koyduğum zaman bunun bir değeri aldığını görüyorum. Ancak 4 sayısının %2 diye yazdığım zaman bunun 0 değeri döndüğünü görüyorum. Tamam, bunlar bana ne bilgisi verdi? Yüzde işareti mod ifadesini kullandığımı ve bu mod üzerinden kalanın 0 değeri olmasının sayının 2'ye bölünebilir olduğunu bana gösterdiğini söyledi. Güzel. Şimdi demek ki ben buraya bir if ifadesiyle birlikte eğer i sayısı 2'ye bölünüyorsa aşağıya geçin. Bakın tabla kapsam içerisine alıyorum. Buna çok dikkat ediyoruz. Eğer 2'ye bölünüyorsa print formatlayalım f i sayısı yüzde koydum. I sayısı 2'ye bölünüyor diyelim. Bölünüyor. Shift Enter'da tekrar çalıştırıyorum. 0, 2, 4, 6 ve 8 değerlerini başarılı bir şekilde elde ettim. Pekala. Bu olacak ama şu da olacak. Ben 3'e bölünen bir sayıyı da ihtiyacım olabilir. İhtiyacım olabilir. 3'e bölünen sayıları da istiyorum. Sildim. 3 yazdım. Tamam. 0, 3, 6 ve 9 sayılarını da buldum. 6'yı bakın 2 kere buldum. Şimdi 2 ya da 3'e bölünen diyor ya. Buraya bir or ifadesi ekleyebilirim. Şurayı parantez içerisine alıp or ya da i eğer 2'ye bölünüyorsa Buna 0 ekle. Hop. Ya da 3'e 2 ya da 3'e bölünüyor dedik. Şimdi bakın or ile yazdım. Eğer kodumu okuyorum. For i in range 10 dedim. 10 tane loop döngüsü açtım ve her i değerini çekerek dedim ki eğer bu i değeri 3'e bölünüyor ya da bu i değeri 2'ye bölünüyorsa print f format i sayısı 2 ya da 3'e bölünüyor çıktısını ver. Else diyelim. Else diyelim. İki nokta üst üste koyalım. Print i bölünmez diyelim. Tırnaklarımızı koyalım. Format işlemi yaptığım için buraya F koyuyorum. Bunu yapmamın bir yolu daha var. Onu da öğrenmek adına şu süslü parantezimin içerisine i yazmıyorum. Nokta format deyip buraya gelecek ilk sıraya yerleşecek. Yani şurada da bir şey olsaydı atıyorum. Buraya başka bir şey yerleştirebilirdim. Sonra virgül başka bir value işte yukarıda tanımladıysam. Böyle bir kullanımı da var. Bunu da görmüş olalım diye. Print i bölünmez dedim. Kodumu çalıştırdım. Bakın 1 bölünmez. 2 bölünüyor, 3 bölünüyor, 4 2'ye bölünüyor, 5 bölünmez. 6 sayısı 2 ya da 3'e bölünüyor. İkisine de bölünüyor aslında, güzel. 7 bölünmez. Tamam, kodumun mantığı tamamen doğru. Bir de ne yapmak istiyorum? Bunların her birini bir listeye kaydedip daha sonra bu sayıların toplamını bulacağım. Bunu nasıl yapacağım peki arkadaşlar? Geldim. Bir toplam listesi, yani sum list oluşturalım. Tamamen boş bir liste. Burada bir print ifadesinden ziyade diyeceğim ki sum list nokta append i sayısını ekle, eğer bu durum karşılanıyorsa. Aksi takdirde ne yapsın? Pass, geçsin. Tamam. Daha sonra ne yapalım? Bu sum listimizi ekrana bastıralım. For bittikten sonra. Bakın for'un da dışına çıkıyorum. Tabla for'un içerisinde değilim hala. For'un da aynı hizaya geldim. Print ne diyoruz? Sum listemizi bastır. Kodumu çalıştırdım. 0, 2, 3, 4, 6, 8, 9. Bana ne diyordu? 100'e kadar olan bütün değerleri al. Kodumu tekrar çalıştım. Bütün 2'ye ya da 3'e bölünen değerleri aldım. Ve diyorum ki bunların toplamı nedir sorusuna bir cevap bulalım. Bunu yapmamın birkaç yolu var. Bir tanesi bir for döngüsü açmak öncelikle. Ama buna alt satırlarda devam edelim. Geldim, DD ile sildim, DD ile sildim. Enter'lı satırıma girdim. Siliyorum. Bir yöntem şu. Şimdi sum liste item in sum list diyelim.
Bir for each döngüsü yapalım sizlerle. Hemen örnek olması açısından. Bir tane toplam diye bir variable'ım olsun. Sonra diyelim ki toplam eşittir toplam artı, toplam şu an 0 ya, artı bulunan item değeri diyelim. Formumuz bittikten sonra print toplam yazalım ve kodumu çalıştırayım. 3317 değerini buldum. Tamam, buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Ama yani şu ifade aslında çok uzun bir ifade. Hani toplam sıfırdı, toplam değerini aldın, sonra ilk değerini aldın, ekledin. Sonra toplam değeri 2 oldu. İkinci değerine geldiğini varsayalım. Toplam 2 iken 2 artı 3. değer geldi. 5, toplam değerini 5 yaptım sonraki şey için. Tam bunu ekledim. Bu güzel, iyi, güzel çalışıyor. Mantık güzel ama aslında bizim bunu yapmamızın çok daha kolay bir yöntemi var. Bu ne? O da şu. Sum. Sum ile sum listi verdiğim zaman aynı sonucu tek satırda bulmuş oluyorum. Bunlar için Python'ın bize sunmuş olduğu bayağı bir olanak var. Yani bunları değerlendirmemiz lazım. Kısaca sorunun çözümü bu şekilde. Siz de mutlaka ayrıca bir deneyin. Hani eliniz bir alışsın. 1 milyona kadar mesela 11'e bölünen sayıları bulun. Asalları bulmaya çalışabilirsiniz. Böyle bir şeyler deneyebilirsiniz. Tabii yani bu tamamen sizin denemenize bağlı bir şey. Bu soruyu çözdükten sonra gelin ikinci soruya geçelim. İkinci soruyu da açtığınız zaman kendiniz bir çözüm bulmaya çalışın. Zorlanabilirsiniz. Ancak bu ikinci soruya farklı çözüm yöntemleriyle yaklaşan arkadaşlarımız da oldu. Ben farklı bir şekilde çözdüm. Bazı arkadaşlarım farklı bir şekilde çözdü. İnternetten araştırın, bakın, pes etmeyin. Daha devamını göreceğimize inanıyorum zaten. Çok güzel sorularımız var elimizde. Sonraki soruda çok uzatmadan görüşmek üzere arkadaşlar.